Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Aliye var. Aliye birazcık yanıma gelse sesi çıkmaz, gel.
Geldim.
Hayır, o da bahsetmiyorum.
<laughs> Hayır, yanımıza gel.
Gerçek hayatta, gerçek hayatta gel.
<laughs>
Evet, birazcık şu tarafa kay.
Kaydım.
Ali şuraya gelsin.
Ali sen oraya geç.
Arkadaşlar hatta bekleyin, yere gidelim, gel. Gel.
Hayır hayır ya dokunma. Yatakta. Sen buraya geç. Ali ortamıza geçsin anne.
Ay, e, evet çünkü ikimizin sesi.
Aslında sen ortamıza geç. Ali sen köşeye geç, düşebilir.
Arkadaşlar bir dakika durun, bir dakika durun.
Arkadaşlar şu anda yerleşemedik. Şu anda bir an mesela. Ali sen buraya geç. Hem şarjlı hem de düşme olasılığı yüksek. Sağlığını düşünmem lazım. Geç.
Çünkü ben yuvarlanıyorum.
Tamam. <laughs>
Lavaboyu al. Lavaboyu al.
Oh. Ne vuruyorum lan?
Çekilin. Çekilin ben bir geçem.
Geç. Tamam. Bugün P K X'de oynuyoruz arkadaşlar. Hem de üç kişi. Yanımda bir Ahmet var. Yanımda Ali var ve ben.
Arkadaşlar benim hesabım değişmedi. Sadece adımı değiştirdim. Benimle arkadaş olmak isteyenler çekinmeden ya da çekinmenize gerek yok zaten, çekinmezsiniz de bana arkadaşlık isteği atabilirler. Bizi izlediğiniz için yineden çok teşekkür ederiz.
Dur, şifreni de verelim. Bekle. Şif Ahmet'in şifresi iki beş iki yüz elli sekiz arkadaşlar.
Arkadaşlar iki yüz elli iki yüz elli üç <laughs>
Ee, iki yüz elli üç evet.
Arkadaşlar daha sekiz
Aliye'nin Aliye'nin şifresi ise bin yedi yüz doksan beş.
bin yedi yüz doksan beş.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Alya'nın binek ayıcı olabilir ama benim daha güzel bir şeyim var. Hoppa.
Benimki daha güzel.
Ne alaka?
Küçük. Benimki küçük olabilir ama daha nadir.
Benimki en nadirlerinden.
Benimki seninkine ezer.
Benimki seninki de daha nadir ama.
Neyse arkadaşlar konuya girelim. Bugün robotta saklambaç videosu geldi.
Ee, ne?
Öyle bir şey planlamıştı. Alya gel buraya.
Planlamamıştık.
Birazdan aslında ilk baş... Neyse ya. Gel. Hayır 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 hayır.
Petro'da gidelim.
Bakın. Pet Shop'a bir yerlere, hiçbir yere giremezsiniz. Eve, evlere girmek yasak.
Aliye. Uf.
Evlerin oraya gitmek yasak. Hiçbir yere giremezsiniz. Sadece bir yere çömeceksiniz.
Bebek olabiliyor muyuz? Bebek olabiliyor muyuz?
Bebek olabiliyor musunuz?
Neyse ben sonuçta ben yatabilirim.
Hayır, bebek yok, bebek yok. Benim böyle bir oturmam var.
Şöyle.
Abi, aa ben de
Ben dua edebiliyorum bak. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Buğra, ay Alya neredesin?
Robotlarım.
Aliye robot.
Alya robotun içine girmek yasak dedik.
Bunu Aliye sandım. Bu kızı Aliye sandım az önce ben.
Alya.
Bak şu kızı ben Aliye sandım. <laughs>
Hiçbir yere giremezsin Alya. Evlerin oraya da gidemezsin. Sadece robotun ya Bur buralarda bir yerlerde
Burada
Burada mı?
saklanacaksın.
Böyle buralarda mı?
evet, bu robot, evet.
Hayır, her yer, bütün dünyada. Sadece bizim ev.
Evlerin içine girmek yasak.
Her yere, her hiçbir yerin içine giremezsin. Bir de evlerin olduğu yere gitmek yasak.
Evet.
Tamam.
Diğer her yer kullanılabilir.
Evet.
Okey.
Mesela ben buraya çökebilirim. Kimse de.
Mesela, mesela Sky'ın yanındaki ağaca sayacağız. İlk başta kim sayıyor? Hadi benden, benden olsun hadi.
Arkadaşlar ilk önce ben mi saysam?
Neyse benden olsun hadi.
Tamam.
elliye kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Arkadaşlar biz saklanacağız. Evet, bizden bakma.
Evet.
Arkadaşlar saklanmam lazım.
bakmıyorum zaten. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Birazcık yavaş say.
Evet.
elliye kadar nasıl olsa yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, bir yere girin ha.
Saklanayım diyecektim. Arkadaşlar.
kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Burada bir
Benim arkam sobedir. Saklanmayan ebedir.
Bize bakman yasak Ahmet.
Ya çekin o zaman, Allah Allah.
Bak burada.
Evet. Ben de çok iyi bir yere saklandım şu anda.
Hmm, arkadaşlar.
Bakın.
Şu
<laughs>
Oha.
anda beni görüyorlar mı? Aslında ebenin burada her beş tane ipucu vermesi var. Çünkü bura kocaman bir yer.
Evet, kocaman.
Evde evde iki tane ipucu hakkı var.
Evde mi?
Buraya mı girdi? Hayır, ev, eve saklambaç geldiğinde.
Evet, eve saklambaç geldiğinde o şekilde.
Arkadaşlar inşallah sesimiz çıkıyordur. Bir ara video çekmiştik, P K X D videosu. Sesim çıkmamıştı. Ya o yüzden o videoyu yayınlayamadık. Arkadaşlar daha fazla P K X D videosu gelmesi için lütfen
Arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce Ahmet'in dost takası istediler.
like. Hayır, arkadaş olmamı istedi şu kız.
Arkadaşlar inşallah beni bulamaz buradan.
Ha, dost takası istemedi mi?
Hayır, arkadaşım olmak istedi.
Tamam.
Çok korkuyorum vallahi, hiç kere giden de öldüm.
Bir ipucu istiyorum. Buğra'dan istiyorum. İkisine de beşer beşer ipucu hakları var arkadaşlar.
Evet.
İlk Buğra'dan istiyorum. Neredesin?
Şimdi ben hem bir yerin arkasında hem de içinde sayılırım.
Bir dakika, iki tane ipucu verdim.
Evet.
Birinin içinde sayılır. Tamam, iki tane ipucun gitti. Hangi neydi?
Hem bir yerin dışı hem bir yerin arkasında hem de içindeyim.
Arkadaşlar çok korkuyorum vallahi.
Aa, içimden bir ses şura diyor. Bakalım.
Aa, çok uzaktasın.
Ahmet evet çok uzaktasın.
Yakın bile değil. Bak sıcak soğuk bile yaparım sana.
Sıra.
Sıcak soğuk yapmayın bence ya. Öyle oyun şeyi bu.
Evet.
Arkadaşlar bir saniye dondu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Tamam arkadaşlar. Ama sen bana baktın.
Bakmadım.
Arkadaşlar hiç emin değilim ben. Hiç emin değilim.
Baksam da nerede olduğunu görmedim. Tövbe estağfurullah.
Hiç emin değilim ama. Bir dakika ben şurada uzakta bir bakayım.
Korkuyorum.
Burada bir yerde mi?
Arkadaşlar vallahi çok
Neredesiniz? Bakalım.
O ne, o kim?
yakınlarda bir yerlerde.
Aa orada arkadaşlar. Gördüm gördüm.
Bir dakika, gördün dedim.
Şurada arkadaşlar, şurada bak. Ali Ali Ali. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bana mı baktın bana mı baktın ya?
Hayır bakmadım.
Bir dakika.
Allah Allah. Neredesiniz be?
Nerede lan?
Dur dur. Şurada bir yerde.
Çok yakında, çok yakında.
Şurada bir yerde nasıl? Nerede?
Burada değil.
Nerede? Nerede?
Allah Allah.
Sen neredesin?
Ne?
Ahmet, A Aliye? Neredesin? Sen nereye girmişsin öyle?
Bakın. Allah Allah.
Ben kanadımı silsem mi? Şurada kanadımı siliyorum ben.
Videoyu devam ettiriyorum.
Kanadımı siliyorum, kanadım beni gözüktürür.
Neredesiniz boy?
<laughs> Ben kork.
Kesin şu hospital'ın üstündesin. Bir dakika, her an gidebilirler. Hızlandırıcı içecek, araç falan yasak.
Tamam. Bir dakika.
Işınlanma.
Arkadaşlar yasak.
Yasak. Nereye ışınlanacaksın zaten?
Ee, neredesiniz ya? Tövbe estağfurullah.
Bismillah.
Bir dakika beni görebilir mi? Bir dakika nerede? Oo, çok tehlikeli bir yerde şu anda.
Bakayım bura.
Çok tehlikeli bir yerde. Ben görmedim ama.
Bura, orası çok güzel. Niye orada saklanıyorsun? Benim gibi gelseydin yanıma saklansaydın böyle.
Yok yok senin yanın.
Boş benim yanıma.
Benimki de daha tehlikeli.
Kork korkuyorum ya.
Hadi bakalım.
Of. Tamam bak.
Ben çok güzel bir yerdeyim ama. Ben içindeyim resmen. Şeyin içine girdim. Oo B G. Oo B.
Ağacın içine mi girdiniz yoksa?
Ağacın içine nasıl gireyim?
Ne bileyim.
<laughs> Üstüne çıkabilirim çıksam.
Ağzı ağacın içine girilmiyor.
Ebelemiyorlar da. Tövbe estağfurullah.
Bir
Bir dakika ebele.
Allah Allah.
Hayır. <laughs>
Ebelemek.
Var.
Bir şey var zannettim Allah.
Oo. O, o, o zaman.
Abi nerede?
Aa, bir dakika arkadaşlar benim için oyun durdu. Ben suya düştüm.
Suya düştüm. Suya düştüm. Suya düştüm.
Hayır hayır, hayır. Yasak yasak öyle bir şey. Öyle bir şey yasak.
Arkadaşlar burada akşam olmak üzere burada.
Arkadaşlar bir çıksanıza. Ben pes ediyorum ya, çıkın.
Ben, tamam. Benim çıkmam çok uzun sürer.
Tamam gel. Hospital'ım oraya gel hastaneye.
Bir dakika.
Hastanedeydin değil mi? Araba kullan.
Yukarı çık.
Aha sudasın, gördüm.
Evet sudayım ben ama pes ettim bir kere.
Evet, pes ettim.
Pes pestir.
Ahmet gel. Gel hastaneye gel.
Hastanedeyim zaten.
Yukarı çık oradan yukarı çık gel. Koş koş koş.
Yok artık.
Selamun aleyküm.
Aa, bu videoluk bu kadar olsun.
Arkadaşlar bu videoda
Akşam.
Herkese Görüşmek üzere. Bye bye.
Videomuzu like atıp
Abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
bye bye.